Devam ediyoruz arkadaşlar. Gündemle ilgili birkaç maddemiz var. Hemen keypad'leri çıkartalım. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz? Konuklarımız ne düşünüyor? İlk sorumuzu hemen soruyorum. Ee, UEFA yetkilileriyle görüşen Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Ali Aydınlar yirmi altı Ocak'taki genel kurul öncesi Kulüpler Birliği ile son kez bir araya geldi. Toplantının ardından Kulüpler Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Hasan Akıncıoğlu açıklama yaptı. Genel kurulda küme düşme olmasın, takımlardan puan silinsin diye bir öneri olacak. Sorumuz şu: küme düşmenin kaldırılıp yerine puan silme cezasının uygulanmasına ne diyorsunuz? A. Katılıyorum. Küme düşme kaldırılsın, puan silme uygulansın. B. Katılmıyorum. Puan silme olmaz, küme düşme uy- uygulanmalı. C. Hem puan silinip hem küme düşürülme uygulanmalı. D. Ne puan silme olmalı ne küme düşme olmalı. Sevgi kazanmalı. E. Vallahi ligden soğuttular, ilgilenmiyorum. Evet. Hangi takımı tutuyorsun Kerem?
Galatasaray.
Galatasaraylısın. Evet.
<laughs> Ben de.
Evet. Murat hangi takım?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Vilma?
Galatasaray.
Galatasaray. Evet. Beni zaten biliyorsunuz. E bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Hangi takım tutuyor?
Bir dakika, bir dakika.
Hangi takım tutuyor? Fenerli mi?
Bu kısmı hemen, hemen e, kısa geçiyoruz bu kısmı.
Galiba evet. Ha.
Almanya'da hangi takımı tutuyorsun?
F C Köln. Ama onlara e, ya bazen yüksek bazen.
Köln'ü. Mönchengladbach'ı bilir misin ya? Mönchengladbach.
<laughs>
Evet, <laughs> Mönchengladbach.
Ya sen yaş kaç senin Vilma?
yirmi beş.
yirmi beş, sen de yirmi beş yaşındasın. Evet. Ben acı Mönchengladbachlıyımdır. Benim benim kuşaktan var mı hiç Mönchengladbach tutan?
Yürü gerek Mönchengladbach.
Ha? Baba ne takımdı ya?
<laughs>
Bonhof, Simonsen, Linen, Heynckes.
Heynckes.
O Heynckes bir Heynckes, evet.
Aynen.
Heynckes de var, doğru.
<laughs>
Aynen.
Peki küme düşme olsun mu yoksa puan mı silinsin?
Bence küme düşme olsun tabii ki yani.
Küme düşme olsun.
Öyle bir şike varsa eğer, varsa eğer.
Evet.
Ya ben şöyle bir şey söylemek isterim. Ben futbolla senelerce ilgilendim, oynadım. Ee, tabii ki şike varsa bunun cezası neyse tabii ki verilmeli ama ben Fenerbahçe'nin maçlarını takip eden bir insan olarak, e, futbolda oynayan bir insan olarak yani şikeyle olabilecek şey gibi değilmiş gibi geliyor bana.
Evet, takımdaki kimsenin bundan haberi olmadığı zaten yani.
Yani futbol, şöyle söyleyeyim yani yanlış anlaşılmasını istemem. Tabii ki yani bu e, bir ilişkiler varsa bu tarz şeyler, yani şike eğer kanıtlanırsa tabii ki cezası verilsin ama ben gördüğüm, e, ben bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum. Fenerbahçe takımı geçen sene gerçekten e, her maçını son dakikada kazandığı maçlar da oldu. E, umarım e, ligimiz için, Türk futbolu için en hayırlısı olur.
Evet. İnşallah. Aynı fikirdeyim.
Nilma, sana sormayayım bu soruyu. Herhalde çok bu konularda bilgin var mıdır? Yok, fazla takip etmedim bu kısmı.
Yani şike duydum. Ben öyle bir şey çok tahmin ettim. Yani acaba söylüyorlar mı önce öyle bir şey düşün. Yani çünkü bazen bana çok garip geliyor yani bu topları nerede gidiyorlar falan.
Nereden geliyor?
Ha sen daha şikede mikede değil, toplar garip gidip geliyor. Daha sen ilk evredesin yani. Hani top görünce şaşırıyor. Peki. Peki bakalım ne sonuç çıkmış? Ee, izleyicilerimiz nasıl değerlendirmiş stüdyodakiler? Vallahi ligden soğuttular. Futbolla ilgilenmiyorum ama ikinci sonuçta B. Katılmıyorum. Puan silme olmaz. Küme düşürülme uygulanmalı. Evet, düşürsünler abi. Varsa düşürsünler. Sonra gururla oynanmasın yani işte ise. Peki ikinci soru. Ee, Türkiye'ye ait olacak şekilde üretilmesi planlanan yerli otomobil ismi. Ee, stüdyomuzdaki seyircilerimize biz bir defter verdik. Deftere kim hangi ismi istiyorsa ilk yerli otomobilimizin ismi ne olsun diye stüdyodaki seyirciler yazdı. Biz onların içinden eledik. Eledik ve geriye beş tane kaldı. Ee, siz, sizce yerli otomobilin ismi ne olmalı diye soracağım ama daha önce e, kamuoyundan çeşitli isim önerileri gelmiş. Gazetede vardı, oradan okuyorum. Anadolu, Anatolia, Anatoli, Devrim, e, Revolution, Angora, Türk Kar, Cevher, Koç, İstanbul, Osmanlı, e, Sultan, Fatih, Kanuni, Yavuz, öyle <laughs> öyle gidiyor. Pars, Asena, Kangal, Bosfor, Dardanel. Dardanel ne olmuş?
<laughs>
Ya bir de reklam okuttunuz buna. Ototürk, Truva, Türkuaz, Feriha. Feriha var ya. Vallahi Feriha var gelenlerin içinde. Kebap var. Tarkan var. Maşallah var. Camoka, Benzin, Yusuf
Ne bu be?
Yerli arabanın ismi için şey isim önermiş, önerildi.
Yusuf diye bir şey. Yusuf Yusuf da ya. Sağlam var, Kıvanç var. Evet, <laughs> peki. Sizden gelen tekliflerde beşe indirdik. Bunu ee, sizinkilerin arasından seçtik. A. Behlül.
<laughs> Hayda.
A, Behlül diye gelmiş yani. B. Osmanlı Tokadı.
<laughs>
C. Anadolu Tiger. D. Yerli Rüya. E. Murat yüz otuz birin suçu ne? Evet. Evet. Sizden cevapları alacağız. Kerem ne olabilir? Sence? Yok oradan değil de kendi kafandan ne istersin?
Evet. Anadolu olsun.
Anadolu. Bir Anadolu daha olsun.
Bence.
Güzel isim Anadolu. Evet. Anatolia. Evet.
Murat yüz otuz bir bir, bir sıcak geldi bana. Niye acaba ya? <laughs> Allah Allah.
Özlemişiz be.
<laughs> Evet.
Özlemişiz. Evet Vilma.
Vapur car.
Ne?
Vapur car. Çünkü Boğaz Köprüsü üstü, üzerinde gidiyor. Vapur car.
Evet.
Vapur kar.
Yani bir combination vapur ve car.
Vapur car.
Boğaz Köprüsü'nün üzerinde gidiyor.
Evet.
Vilma bir şey, bir şey söyleyeceğim sana. Sana bizim Türkiye'yi kim anlattı? Ya gerçekten ne, kimler neler anlattılar sana yani. Vapur kar dediğin yani bildiğimiz vapur ve sonuna kar.
Evet.
Arabayı ekliyoruz. Vapur kar.
Evet. Veya amphibia car.
Ha, amfibi kar.
He.
Çünkü o kadar trafik var yani öyle daha hızlı gideriz.
Vay, güzelmiş.
Aa.
Ha, anladık.
Özür dilerim. Özür dilerim. Evet. Amfibi kar. Karada havada. Evet. Cevapları alalım konuklarımızdan gelen. Murat yüz otuz birin suçu ne? Öz, özlüyorsunuz değil mi? Ha? Ona binerdim böyle. Eskiden Murat yüz yirmi dörtlere böyle binerdin abi. Böyle ön tarafına kürk koyardık onun böyle.
<laughs> Evet ya.
Peluş.
E, direksiyon da kaplama ama üstüne.
Peluş koyardım böyle sadece hava deliklerinin olduğu yerlere açık bırakırsın böyle. Ona da böyle yuvarlak böyle oynar başlıklı. Direksiyon kaplama.
Kaplama.
Direksiyona bir de topuz olur. Onunla çevirirsin böyle.
Tabii.
<laughs>
Vites.
Vitesin üzerinde kuru kafa.
Tabii tabii. Ya da kemik böyle bir şey.
Fren çelik.
Evet.
Frene basarsın böyle mor lamba yanar aşağıdan böyle.
Ben evet.
Kapının böyle yan tarafı döşemedir.
<laughs>
Döşemede de böyle e, şeffaf plastik bir döşeme.
Tabii.
Muşamba. Onun içinde de böyle Hülya Avşar resimleri, her şey böyle.
Tabii tabii tabii.
Koyarsın onun içine. Vay arkadaş ne dönemdi. Arkada karpuzlar.
Hmm.
Sallanan köpek kafası böyle. Falan. Abi sanki arka arabada konuşulan her şeyi onaylıyormuş gibi. Evet, evet. Tabii sen de haklısın, sen de haklısın yani. <laughs>
<laughs>
Ey Allah'ım ya. Güzeldi vallahi. Reklamlar mı var yine? Ee, kaç dakika reklam var? Altı. Altı dakika reklamımız var. Reklamlardan sonra Murat Boz'dan güzel parçayla devam edeceğiz. Sonra konuklarımızla ilgili bunları biliyor musunuzları yapacağız ama reklamlardan sonra.
Tamam.
Ee, Facebook'ta başka bir yer, Twitter'da sohbet ortamın oluyor.
Tabii tabii sürekli o, yani sosyal paylaşıma çok önem veriyorum ben.
Evet.
Ee, yani e, bu yılların son yılların bayağı hızla gelişen bir e, alanı sosyal e, e, ağ.
Evet.
O yüzden çok önem veriyorum. Sık sık da konuşurum onlarla.
Evet, Murat Boz'un özellikle kız hayranlarına bir duyurumuz var. Yaşadınız, keyfiniz artık yerinde olsun. Özellikle yurtlarda kalanlara yeni bir uygulama başlatıldı.
Bak şimdi.
Finallerden önce ee, Yurtlara Murat Boz maketleri e, dağıtılıyor.
<laughs>
Biz gittik, ufak bir röportaj yaptık bununla ilgili tepkileri gördük.
Hayda.
Neler oluyor, neler bitiyor. Hep beraber izleyelim. Buyurun.
Evet, son günlerde Murat Boz hayranlığı günden güne artarken özellikle genç kızlar seviyesinde Ayna Kızlar Yurdu buna bir önlem almak istedi. Ve yanımızda yurdun bekçisi Mustafa elden geçti var. Mustafa Bey, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi bu bizim e, kızlarımız gerçekten de Murat Boz hayranı, deliriyorlar onlar için. Yurt müdürümüzün düşündüğü bir şeydi bu, yeni bir uygulama. Finallerden önce kızlarımız streslerini atsınlar diye içeriye gördüğünüz gibi ufak hazırladığımız irili ufaklı Murat Boz maketlerinden içeriye atıyoruz. Kızlarımız onu parçalıyor e, ve bir şekilde streslerini atıyorlar. Göstereyim size mesela bir örnek. En ufaklarından bakın şimdi kapıyı yavaş açın. Bakın uyuyorlar. Bak şimdi. Kokuyu aldı. Bak geldi, geldi. Bak objeyi tanımaya çalışıyor. Bak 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 bak. Kokluyor. Bak şimdi diğerleri üşüşürler. Bak şimdi bak yavaş yavaş. Anladılar onun o Murat Boz şeyi olduğunu. Şimdi bak esas şimdi başlıyor. Gördün mü? Ah. Şimdi buralarda başlıyor. Evet bak bitti. Yeni ne gelecek diye bekliyorlar. Hadi kapatalım kapıyı, bir daha vereceğiz çünkü onlar bak. Hah, yenisini çünkü beklerler.
Bütün bu olaylara baktığımız zaman sence Murat Boz yakışıklı mı? Onun
Yok ya, ne yakışıklı ya. Yani böyle efendim e, temiz yüzü, naif bir yüzü var yani. Benim gibi böyle sert, dikine oynayan, e, kafası devamlı böyle şehvet peşinde bir yüz hattına sahip değil yani. Şimdi Murat Boz tam bir Bobby Face.
Bobby.
baby face yani.
Yok ya Bobby Face ya. Baya benim civcivimin adı. Niye ki yani?
<laughs>
Hayat öpücüğüm dudaklarında, buna ölünür.
Bozoburlar sanılanın aksine saldırgan değildir. Bir bozobur aralıksız bir iki saat boyunca bozunu sevip okşayabilir. Bozobur familyası güçlü, keskin tırnaklarıyla avlarını etkisiz hale getirdikten sonra avlarının gülen gözleri, yanık teni, pespembe dudaklarını büyük bir iştahla nazikçe kemirir. Kalanını yavrularına saklarlar.
Her gece bunlar bu şekilde mi? Şu an sessiz bir hal.
Sessiz, sessiz bir halde bitmedi. Bunların şimdi en acıkacakları saat biraz sonra geliyor. Artık orada da ben kendim kendimi feda ediyorum. Başka türlü olmuyor.
Ya
Yani bu kızların yeter ki finalleri iyi geçsin. Bizim derdimiz o yani. Çekil. Çekil şimdi en tehlikeli an. Ah.
o artık yok. O yok. Belki bize bir yerlerden gülümsüyor. Başka şeyler yapıyor. Profesyonel kimliğimi bir araya bıraktığım anlar oluyor. İşte o anlardan biri. Hoşça kalın.
Evet, fan kulübünde burada, onları da söyleyelim hemen de yani hani nerelere oturdular diye merak ediyorsan.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.